altmış beş yaşımdayken artık kendimi bir erkek gibi hissetmiyordum. Zayıftım. Mutfak dolabına uzanırken omuzlarım ağrıyordu. Arabadan her indiğimde dizlerim sızlıyordu. Gövdem neredeyse yok gibiydi. İki elimle destek almadan sandalyeden kalkmakta zorlanıyordum. Sadece gücümü kaybetmiyordum. Kendimi de kaybediyordum. Doktorlar bunun normal olduğunu söyledi. altmıştan sonra yavaşlamak, küçülmek, sınırlarını kabul etmek gerekiyormuş. Ama içimde bir şey bunu kabul etmiyordu. Bir akşam aynaya baktım ve düşündüm. Bu kadar mı? Böyle mi bitecek? Yumuşamış, kambur, görünmez biri olarak mı? İşte o an bir karar verdim. Genç bir adam gibi değil, kendi şartlarımla yeniden inşa etmek istedim. Ve aynen bunu yaptım. Sadece dört basit egzersizle, ne spor salonu, ne makineler, ne de süslü ekipmanlar. Sana mucizeler vaat etmiyorum. Ellerimi mektiğe kol çevresi yapmadım ya da bir anda yüz seksen kilo deadlift çekmedim. Ama kazandığım şey çok daha değerliydi. Vücudum üzerindeki kontrol, her adımda özgüven ve korkmadan ya da tereddüt etmeden hareket etme yeteneği. Bu video en iyi yıllarının geride kaldığını düşünen her erkek için. Sana şunu söylemek için buradayım. Bu doğru değil. Bu dört egzersiz sadece kaslarımı güçlendirmedi. Bana onurumu geri verdi. Duruşumu yeniden kazanmama, eklemlerimi sabitlememe ve yıllardır hissetmediğim kasları yeniden harekete geçirmeme yardımcı oldular. Ama dürüst olacağım. Üçüncü egzersiz en büyük farkı yarattı. Sabahları inlemeden yataktan kalkmamın sebebi o. Bugün sadece tek bir egzersize zamanın varsa onunla başla. Yani burada kal. Sadece birkaç dakika içinde bu hareketlerin her birini, neden işe yaradığını, nasıl güvenli bir şekilde yapılacağını ve her şeyi değiştiren zihniyeti göstereceğim. Çünkü henüz işim bitmedi. Hem de hiç. Egzersiz bir. Sandalye squat, bacak gücünü ve dengeyi yeniden inşa etmek için. Bir zamanlar sadece kanepeden kalkmak bile küçük bir antrenman gibi geliyordu. Uyluklarım titriyordu, dizlerim ağrıyordu ve otomatik olarak ellerimle destek alıyordum. Sanki yaşımdan iki kat büyükmüşüm gibi. Bu doğru gelmiyordu. O hissi nefret ediyordum. Sanki yerçekimi kazanıyordu. Sonra sandalye squat yapmaya başladım. Basit mi? Evet. Kolay mı? Başta asla değil. Sağlam bir sandalyeyi arkama koydum, ayaklarımı omuz genişliğinde açtım ve yavaşça alçaldım. Gövdem dik, dizler ayak parmaklarıyla hizalı. Sonra tekrar ayağa kalktım. Ellerimi kullanmadan. Hepsi bu.
Hareket bu kadar. Ama onu hafife alma. Bu tek hareket uyluklarımı, arka bacaklarımı, kalça kaslarımı ve en önemlisi kontrol duygumu uyandırdı. Sandalye squat bacaklarıma olan güvenimi geri verdi. Merdivenlerden korkarak çıkmayı bıraktım. Kaldırımlardan kaçınmayı bıraktım. Dizlerim artık yük altında değil, desteklenmiş gibi hissettiriyordu. Ve denge. Bu egzersiz vücuduma yeniden güvenmeyi öğretti. Bilinçli hareket etmeyi. beş tekrar ile başladım, kısa bir mola, sonra beş tekrar daha. Zamanla üç set on beş tekrar oldu. Bir noktada sandalyeye ihtiyacım kalmadı. Ama onun başlangıçta ne kadar kritik olduğunu asla unutmayacağım. Bacakların zayıf hissediyorsa buradan başla. Bu hareket bana bağımsızlığımı geri verdi. Egzersiz iki, yük taşıma. Gerçek hayata aktarılan güç. Eksik olan parça buydu. Her şeyi birleştiren egzersiz. Onu spor salonunda keşfetmedim. Onu arabadan eve iki ağır alışveriş poşeti taşırken keşfettim. O gün işlevsel gücün ne demek olduğunu anladım. O anı bir alışkanlığa dönüştürdüm. Bilinçli olarak yük taşıma egzersizini programıma dahil ettim. Nasıl yapılır? İki orta ağırlıkta nesne al. Dumbbell, alışveriş poşeti, su bidonu, sapı olan herhangi bir şey. Yanlarında tut, dik dur, gövdeni sık ve yürü. Hepsi bu. Yavaş ve kontrollü bir şekilde yürü, omuzlar geride, göğüs dışarıda. Basit bir çiftçi yürüyüşü gibi görünse de altmış yaş üzeri bir erkeğin yapabileceği en etkili tüm vücut egzersizlerinden biridir. Tutuşunu, ön kollarını, omuzlarını, gövde stabilitesini, kalçaları ve hatta zihinsel odağını çalıştırır. Yük altında dik durmanı sağlar. Tıpkı hayatın kendisi gibi. Ve belki de en önemlisi, bana küçük şeylere güvenimi geri verdi. Bavul kaldırmak, çöp çıkarmak, torun taşımak, bu gerçek güçtü. Gerçekten ihtiyaç duyduğun güç. yirmi adımla başladım, sonra kısa bir mola. Tekrar. Zamanla ağırlığı artırdım, mesafeyi uzattım ve her seferinde duyduğum gurur da büyüdü. Sadece antrenmanda değil, günlük hayatta da güçlü hissetmek istiyorsan ağır bir şey taşı. Ama duruşunla taşı. Egzersiz üç, duvar şınavı, üst vücut gücünü güvenli şekilde yeniden inşa etmek için. altmış beş yaşımda normal bir şınav denediğimde yarısında çöktüm. Bileklerim ağrıdı, omuzlarım titredi ve her şeyden çok utanmış hissettim. Belki de artık bu iş bana göre değil diye düşündüm. Ama sonra duvar şınavlarını keşfettim ve her şey değişti. Yerden değil, duvardan itiyordum. Kendimi duvardan bir kol mesafesi uzaklığa yerleştirdim. Ellerimi omuz genişliğinde duvara koydum ve yavaşça öne eğildim. Kontrollü, odaklı. Eklemlerimde ağrı yoktu. Ego yoktu. Sadece hareket vardı. Bu egzersizin benim üzerimdeki etkisi inanılmazdı. Göğsümü, trisepslerimi ve omuz stabilizatörlerimi yeniden harekete geçirdi. Yıllarca masa başında oturmaktan ve hareketsizlikten tamamen uyuyan kaslarımı.
Ayrıca duruşumu da düzeltti. Omuzlarımı geri çekti ve vücuduma bir erkeğin nasıl ayakta durduğunu hatırlattı. on tekrar ile başladım. Fazlasını yapamıyordum. Ama sadece birkaç hafta içinde üç set yirmi tekrar yapıyordum. Ve aynaya baktıkça daha güçlü hissediyordum. Gösterişli değildi ama etkiliydi. Yıllardır şınav yapmadıysan bu senin geri dönüş noktandır. Ve inan bana, bunu başardığında yerdeki şınav artık göz korkutucu olmayacak. Egzersiz dört. Dead Hang. Her şeyi değiştiren egzersiz. Bu dönüm noktasıydı. İlk kez bir parktaki yatay bara tutunduğum anı asla unutmayacağım. Ayaklarımı yerden sadece birkaç santim kaldırdım ve beş saniye içinde ellerim dayanamamaya başladı. Omuzlarım bağırıyordu, gövdem titriyordu. Ama yine de içimde bir şey uyandı. Dead Hang başka hiçbir egzersiz kadar saf ve gerçek değildir. Sadece sen, vücut ağırlığın ve yerçekimi. Ama sadeliğine aldanma. Bu tek hareket şunları çalıştırır. Tutuş gücü, omuz stabilitesi, omurga rahatlatması, zihinsel dayanıklılık. Hepsi bir arada. Orada her gün asılı kaldıkça bir şey oldu. Kendimi kırılgan hissetmeyi bıraktım. Duruşum düzeldi. Sırtımın üst kısmı ve kollarım farklı görünmeye başladı. Daha dik duruyordum. Sadece esnemeden değil, sonunda yeniden güçlü hissettiğim için. Ve en şaşırtıcısı, sırt ağrılarım azalmaya başladı. Yıllarca oturmaktan, stresten ve kötü duruştan kaynaklanan sıkışmalar her gün sadece yirmi saniye asılarak yavaş yavaş çözüldü. on iki set on saniye ile başladım. Sonra on beş, sonra otuz, tekrar peşinde koşmadım. Dayanıklılık peşindeydim. İçindeki gizli gücü ortaya çıkaracak tek bir egzersiz arıyorsan, asılmaya başla. Tutuşunu da hissedeceksin. Ve çok geçmeden hayatında da hissedeceksin. yirmi farklı egzersize ihtiyacın yok. Ekipmana, takviyelere ya da aynalarla dolu bir spor salonuna da ihtiyacın yok. İhtiyacın olan şey kararlılık. İhtiyacın olan şey istikrar. Ve bazen sadece dört basit hareketi niyetle yapmak yeterlidir. Hayatının yönünü değiştirmek için. Ben bir gecede savaşçı olmadım. Başta bir gün öyle olabileceğime bile inanmıyordum. Ama her duvara bastığımda, her sandalyeden kalktığımda, her asıldığımda ya da o ağırlıkları taşıdığımda sadece kas inşa etmedim. Kaybettiğimi sandığım adamı yeniden inşa ettim. Ve belki sen de şu anda tam olarak bu noktadasın, aynaya yabancı bir vücuda bakıyorsun. Sınırlı, belki de yenilmiş gibi. Ama sana söz veriyorum, henüz bitmedin. Çünkü güç yaşla ilgili değildir. Güç kimse izlemediğinde bile her gün ayağa kalkmaktır. Yaşamak, katkı sağlamak ve sarsılmaz olmak isteyen versiyonun için savaşmaktır. Sen bozuk değilsin. Sen geç kalmadın. Ve sen zayıf değilsin ayağa kalkmaya karar verdiğin sürece.
Yani bir tekrar ile başla. Sadece bir tane, sonra bir tane daha. Çok geçmeden sadece daha güçlü hissetmeyeceksin. Karşı konulmaz hissedeceksin. İçindeki savaşçı seni bekliyor. Tek yapman gereken ortaya çıkmak. Eğer bu video sana dokunduysa, eğer bu egzersizlerden sadece biri bile sana hala güç kazanmanın mümkün olduğunu gösterdiyse, o zaman bunu kendine saklama. Abone ol butonuna tıkla. Her hafta buna benzer videolar paylaşıyorum. Özellikle elli yaş üstü erkekler için, sessizce kaybolmayı reddedenler için. Aşağıya bir yorum bırak ve bana söyle. Bu dört egzersizden hangisini ilk deneyeceksin? Her birini okuyorum ve senin hikayen başka bir erkeğe başlamak için ilham olabilir. Eğer bir sonraki adıma hazırsan buraya bağlı videoya göz at. Bugün birlikte öğrendiğimiz temeller üzerine kurulu tam on dakikalık bir başlangıç ev antrenmanı. Çünkü bu bir son değil. Daha güçlü, daha yetenekli, zamansız bir senin başlangıcı. Haydi birlikte inşa etmeye devam edelim. Kanal, Evde Sağlıklı Erkek.